Merhaba arkadaşlar. Ben bugün size bal hakkında bilgi vermek istiyorum. Kamera yaklaş, yaklaş, yaklaş. Şimdi burada e, ne diyoruz? Farklı iki çeşitten değil mi? Biri beyaz. Kamera buraya çeker misin? Bakın. Bu oğul balıdır. Yani oğul balı dediğimiz yavru balı. Bak. Bir de kamera bunu da çek. Bu da anaç balıdır. Bu siyah balın içinde özelliği nedir biliyor musunuz? Bunun içinde propolis var. Polen var. Dolayısıyla bakın bu esmerdir. Bu beyazdır. İkisi de arının yapımıdır. Tamamen doğal peteğidir. Ağızda hiç mum kalmaz. Tamamen mumu eriyor. Yediğinizde de zaten balın bir rahyası var, kokusu var, lezzeti var. Bazen gelip bana burada diyorsunuz ki abi biz baldan anlamıyoruz. Tabii ben burada dostlarıma anlatıyorum. Ama böyle sosyal medyada da size ilk defa e, bu bilgileri aktarıyorum. Bir yerde bal aldığınızda balı yediğiniz zaman ağzınızda mum kalmayacak. Tamamen doğal olacak. Arının kendi yapımı olacak. Dolayısıyla dediğim gibi balın iki çeşit rengi var. Bakın bu yavru balıdır. Yani yavru dediğimizde aklınıza farklı bir şey gelmesin. Yani bunun içinde polen ve propolis olmadığından dolayı balımız beyaz. Gördüğünüz gibi. Fakat oysa bu balın içinde, hatta kamera bir yaklaş, şurada gözenekler var bak. Bunların içinde propolis vardır. Propolis barındırıyor, polen barındırıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın bunun içinden de, hatta kamera yaklaş. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bak burada dolayısıyla polen var, propolis var. Zaman zaman gözeneklerde yani çok az miktarda arı sütü de olabiliyor. Az miktarda. Dolayısıyla şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bal bir hani bir restoranta gidip yemek yiyoruz. Dolayısıyla yani karnımızı iyicene midemizi dolduruyoruz. Fakat bal Bütün iç organlarımıza inanın, hani buradan anlatsam her derde devadır. Yani bugün midemizden, bağırsağımızdan, karaciğerimizden, akciğerimizden, hele hele günümüzde biliyorsunuz insanlar gerçekten de son zamanlarda hastalıklar yaygınlaşmış. Astım, bronşit, K U A, nefes darlığı, e, hatta ve hatta şöyle diyeyim, tabi her yerde de yani onu demem, yani alın veya almayın. O bilginize sunulmuştur. Fakat günümüzde şeker hastası olan arkadaşlarda da tabi onlar da korkarak mesela gelip zaman zaman bana diyorlar ki abi biz şeker hastasıyız. Biz balık nasıl kullanacağız? Ben de arkadaşlar size buradan söylüyorum, bak kırk senedir bu işi yapıyorum. Hatta bunun doktorasını bile artık okumuş oldum. Şeker hastası arıya şeker verilmişse, arıya müdahale edilmişse, şerbet verilmişse dolayısıyla sizin yiyeceğiniz o bal size dokunur, şekerinizi yükseltir. Ama arı gidip de çiçekten nektarı, çiçeğin özütünde elde edilen, yani doğal demek istedim, doğal bir balın şekeri kişinin şekerini yükseltmez. Yani doğal ve saf bir baldan bahsediyorum. Demiyorum ki bütün bal işte şeker hastası yesin, dokunmaz, böyle bir şey yok. Fakat doğal ve organik ortamda üretilmiş, yani insanoğlu müdahale etmeyecek arıya. Arı gitmiş milyonlarca çiçeğin özütünde nektarı almış arkadaşlar. Bazen biz de diyelim ki ilkbaharda baktığımızda çiçekler açılmış her tarafta. Bakıyorsun bir arı nasıl çalıştığını da, o da Cenab-ı Allah'ın bir mucizesidir. Onu biz bilmeyiz. Fakat insanoğluna şunu söylüyorum. Kesinlikle lütfen arıyla müdahale etmeyin. Şeker, şerbet vermeyin. Bırakın arıyı. Zaten Türkiye'mizde milyonlarca adet çiçekler vardır arkadaşlar. Dolayısıyla bizler de yani illaki burada bal alıp almanız sizin için, benim için de önemlidir. Fakat ben size buradan neyi aktardım? Şeker hastasının yiyebileceği bir balı ve balın nasıl Bir bal olduğunu yani sizin tarafınızdan, zaten işimiz bal dedim. Biz biliyoruz, bilmeyen arkadaşlara da bugün o bilgiyi aktarmak istedim. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum.